Mert Celal ne yapıyorsun oğlum? Yemek mi yapıyorsun? Arkadaşlar Mert Celal düğü pilavı yapıyor. Nasıl bir pilava? Oğlum arkadaşını tanıtacağım mı pilava?
Anne.
Arkadaşlar düğü pilavı dediğimiz bu pilav ince bulgurla yapılır. Soğanı doğruyoruz. Hafiften kavuruyoruz biraz pembeleştiği zaman. Ondan sonra kıymayı da koyuyoruz. Kıyma da, kıymayla birlikte kavuruyoruz. Sonra salçamızı ekliyoruz. Ondan sonra hani bunları kendi yiyebileceğiniz kadar ayarlıyorsunuz.
Aba.
Ondan sonra ince bulgur varsa bir su bardağı, bir buçuk, bilemediniz iki su bardağı. Bulgur suyu ekleyip onu da güzel bir kavurup ondan sonra sıcak su, kaynar suyu üstüne ekliyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Dilerseniz baharat, yani baharat dediğimde karabiber, pul biber yapabilirsiniz ama Mert Celal bunu seviyor.
Ki.
Acı olmasın diye eklemedim ben. Anneciğim yeter, şimdi kapağını kapatalım.
Kapana kapat.
Evet dur bir dakika. O yüzden ben sadece tuzu ekledim.
Anne.
Anneciğim bak suyu çekiyor. Şöyle. Altını kıstık zaten ince bulgurdan yapıldığı için.
Anne bak bye.
Yalnız çok lezzetli, yanında turşu, yoğurt, turşu. Bunlar yani çok lezzetli. Anneciğim tamam, şimdi kapağını kapatalım. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bunu ben kayınvalidemden öğrendim. Böyle aperatif, hani pratik yemek olarak böyle güzel oluyor aslında.
Anne bye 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 bye.
Akşam da yeniyor yani. Şöyle altını birazcık anneciğim. Hı. Bakın. Hmm, lezzetli Mert Celal değil mi?
Bak.
Dikkat et üstüne sıçramasın.
De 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 yapı.
Zaten çabuk yapılıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. İnce biraz su ekleyeyim, suyu az. İnce bulgur suyu çabuk çekiyor.
Bak de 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 de.
Dur anneciğim, anne biraz karıştırsın. Şöyle gördüğünüz gibi.
Anne.
Dur oğlum ama bak, ama bak Mert Celal.
Ama ki.
Canım benim bak, korkuyorum sıçrar ama bak. Öyle sen keşkek yapmıyorsun oğlum. Çok karıştırmayacağız. Şöyle. Tamam şimdi bırakıyoruz. Öyle sürekli de karıştırmanın anlamı yok. Zaten suyunu çabuk çekiyor.
İki.
Anneciğim ama onu bana verir misin? Hadi kapağını kapatayım. Tamam hadi yeter artık oğlum. Bitti. Şimdi suyunu çekecek kısık ateşte arkadaşlar, bunları olabildiğince kısık ateşte yapıyoruz. Çünkü harlı ateşte, gür ateşte hani çok çabuk dibi yapışıyor.
Bak de de yapı de de. De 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 de.
Evet, kapağımızı taktık. Oldu. Şimdi pişsin Mert Celal, az kaldı zaten, beş dakika altını kapatırız.
La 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 la.
Ondan sonra Mert Celal bunu yiyecek.
La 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 la.
Değil mi oğlum?
La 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 la.
Arkadaşına hoşça kal diyecek misin?
Uşakat la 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 la
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi bu pişmeye devam etsin.
la la la
Mert Celal'le içeri geçelim. Biraz oyunlar oynayalım.
la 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 la
Çünkü yanımdan ayrılmıyor. Oyun oynamak istiyor. Görüşürüz diyeceğim arkadaşlarına. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi? Like atmayı da unutmayın.
la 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 la.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bakın. Şöyle. Hmm, lezzetli.
Anne.
Efendim görüşürüz. Sıcak.
Ne?
Efendim. Hayır hayır kucağıma atlama. Arkadaşlar bakın. Oldu. Şimdi altını kapatıyorum artık.
Ay.
Pişti bu. Suyunu çekti. Zaten çok öyle aşırı suyu çekilmesin. Hafiften cıvık olsun.
Anne kapat.
Çok öyle daha lezzetli oluyor.
Kapat şimdi. Kap kapat.
Hafiften keşkek tarzı gibi bir şey oluyor. Yani öyle daha iyi bakın.
Şimdi kapat.
Suyunu çekti.
Kapat anne kapat.
Efendim?
Kapat.
Tamam, kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Oldu. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Dinlensin. Dinlendikten sonra yoğurtla, turşuyla.
Anne pişit.
Çok güzel olacak. Bitti. Bitti Mert Celal. Evet bitti.
Anne.
Efendim.
Anne bu yeye.
Evet birazcık dinlensin oğlum. Bir on beş dakika falan dinlensin. Ondan sonra yiyeceğiz ama dikkat et. Kaldır. Kaldır. Bakın. Tutayım ben. Bak. Altını kapattım şimdi. Bakın arkadaşlar altı kapalı. Böyle dinlensin.
Anne bak.
Evet.
Bak.
Evet. Şunu kapatalım. Bitti. Yaşasın. Çak. Aferin oğluma. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz.
Anne baba geldi baba.
Baba az kaldı. Gelecek birazdan. Görüşürüz de bakayım arkadaşlar.
Ne güzel. Baba.